Maçın hakemi Muhammed Ali Metoğlu düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Önde baskısı var yine Göztepe'nin. O baskıda sonuç getirdi. Topu kazandı Djalma Silva. Gol şansı. Romulo pasını verdi. Şut kaleci çıkartıyor. Fofana yakın mesafede. Net bir gol şansını değerlendiremedi Jakub Słowik. Kendi hareketlendi Taha'dan Tijanic'e. Jevtovic'le mücadelesi, top kaybı geldi. Şimdi Blaž Kramer'e doğru. Kramer. Göztepe yer alanında tek başınaydı ama dört oyuncuyla birlikte desteğe geldi Konyaspor. Kramer sağına doğru aldı. Kramer vuruyor, kaleci uzandı. Korner. yirmi yedinci dakika tek başına geldi. Kaleyi de gördü ama Mateusz Lis topu kornere çıkartıyor. Tijanic onun ortası sekti. Kafa vuruşu son anda kaleci çıkartıyor. Müthiş bir refleks geldi Jakub Słowik'ten. Orta Tijanic'ten savunma sekti. Arka alan karambol devam ediyor. Alessandro uzaklaştıramadı. Şimdi Bokele topu önüne almak istedi ama araya giriyor Guilherme. Karşı atak şansı Konyaspor'da. Üç oyuncuyla geliyor Konyaspor. Sağ kanatta Yusuf. Alessandro dribling halinde. Alessandro pas Yusuf'a. Yusuf vurdu kalecinin üzerine. Mateusz Lis. Alessandro. Solda Kramer, sağda Yusuf. Yusuf'u tercih etti. Bekletmeden tekte vurdu Yusuf ancak kalecinin üzerine. Göztepe hata olacak Taha. Taha savunma arkasına doğru havalandırdı. Matsuki'yi önüne alma çabasında Matsuki vurdu. Gol! Matsuki! Bu arada bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını havaya kaldırıyor. Offside.
Pozisyonun başlangıcı için yardımcı hakemin bayrağı havada. Matsuki iyi kontrol, harika bir gol vuruşu ama öncesi için kalkan bir offside bayrağı. Pedrinho hareketlendi şimdi. Orta geldi Pedrinho'dan. Savunma karşıladı. İkinci pozisyon. Pasını veremedi Yusuf Erdoğan. Karambolden çıktı. Marko Jevtovic vurdu Mateusz Lis. Korner. Guilherme onun ortası uzak noktaya doğru. Kafayla indirilen top Mateusz Lis. İki oyuncu da sakatlık yaşadı şu anda. Mateusz Lis hemen ayağa kalktı. Oyun devam ediyor. İşte yaşananlar. Oğulcan ve Mateusz Lis bu topu hareketlendi. VAR'dan gelen tavsiye üzerine monitöre geldi ve pozisyonu inceliyor şu anda hakem Muhammed Ali Metoğlu değerli izleyenler. VAR'da pozisyonu inceledi ve eli havada offside. Melih Matsuki ile mücadele halinde Melih sıyrıldı rakiplerinden. Melih'ten sağ kanada Alessandro etkili geldi Konyaspor. Orta uzak noktada Keita var. Keita kontrol etti. Önünü aldı. Keita vurdu Eliton. Net bir fırsat yakaladı Konyaspor ama zamanında bir müdahale. İsmail Köybaşı ceza sahasına doğru Sole kafayla çevirdi. Şu an yerde kaldı. Ramulo oyun devam ediyor. Hakem düdüğü çaldı, karar penaltı. Penaltı dedi Muhammed Ali Metoğlu. doksan artı beş biterken penaltı kazandı Göztepe. Farklı açılardan tekrar görüntüye yansıtıyoruz. Bu arada iki takım oyuncuları arasında da gerginlik var. Ramulo ve Slovik. Sahne bu ikilinin. İşaret geldi. Ramulo vurdu, gol! Ramulo! Penaltıdan attı. Son dakikada attı. Herkesi ayağa kaldırdı. bir sıfır öne geçiyor Göztepe. Nikola. Şimdi Juan topu önüne almak istedi. Juan pasını verdi Matsuki'ye. Ceza sahasına girmeden Matsuki! Matsuki! Bir olmadı, iki olmadı, üçüncü de golü attı Matsuki. doksan artı on, iki sıfırı buluyor Göztepe. Uzatma dakikalarında İki gol birden. doksan dakikası sıfır sıfırlık beraberlikle geçen maç. ikiye dört geldi. Golü attı Göztepe Matsuki. Ve maçın hakemi son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Göztepe, Tümosan Konyaspor'u kendi seyircisi önünde iki sıfır mağlup ediyor.